Sipahi dizisinde Hartman'ın katıldığı vakıf töreninde büyük saldırı yapıldı ve ölümden döndü. Yıldırım Bozok ve Hartman bu törende iyice tanıştı ve bir sonraki bölümlerde sık sık karşı karşıya geleceklerdir. Bir Rus ajanının Türkiye'ye girişi ve silah kaçakçılığından sorumlu olması ekibi farklı bir operasyonun içine sürüklüyor. Zira Suriye'ye yapılan kaçakçılıkta bu Rus ajanı büyük rol oynuyor. Aslında Canan ve Korkut Ali'nin sahneleri net mesajı veriyor. Korkut Ali sürekli Canan'a gelen organize suçların ihbarını dinliyor. Canan ve Korkut Ali'nin bir sonraki bölümde bayağı bir yakınlaşmasını göreceğiz. Canan'a senaryoda artık geniş yer açılacak ve Korkut Ali'yi yakından araştırabilir. İngiliz kadın ajan Amy, Ruslara Haptor'dan uzun namlulu silah satışı yaptıklarını duyurdu ve bir kart verdi. Acilen ortadan kaldırılması gereken birinin bilgileri olan bu karttaki kişi Ali'yi de yakından ilgilendiriyor. Ali bu karttaki bilgilerin arkasındaki sır perdesini aralamak için uzun bir yola çıktı. Canan da Korkut Ali'yi haliyle takip edecektir. Korkut Ali ajanların eline düştü. Bu durumdan ötürü Yıldırım'dan sağlam bir uyarı alacak gelecek bölümde. Ekip gelecek bölüm Haptor'un arkasındakilerle, adamlarıyla ilgili geniş bir ipucu bulabilir. Bu ipucunun peşinden yine Ali gidecektir. Canan ise yine teröristlerin arasında kalan Ali için bir çatışmaya girebilir.